CS2'de 11 hesapla haftalık drop düşürüyorum 10. hafta. İlk hesapta bir tane rüyalar ve kabuslar kasası ve P250 tesis taslağı. İkinci hesapta bir tane devrim kasası ve fabrikadan yeni çıkmış Bizon elma şekeri. Üçüncü hesapta bir rüyalar ve kabuslar kasası ve çift beretta paralı asker. Dördüncü hesapta bir rüyalar ve kabuslar kasası ve Galil vari kamuflaj. Beşinci hesapta 1 kilowatt kasası ve UMP yeşil sarmal. Altıncı hesapta bir doğuş terminali ve Scar 20 kısa sarı. Yedinci hesapta 1 kilowatt kasası ve P250 mor ağlar. 8. hesapta 1 kilowatt daha ve Bizon tesis planı. 9. hesapta bir yılan kasası ve Max 7 pas kaplı. 10. hesapta bir yılan kasası daha ve Nova Mandrel. 11. ve son hesapta bir doğuş terminali ve MP9 parlak mavi. Böylelikle 10. haftanın geliri 13 dolar 20 sent yapıyor. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.